Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle balkonda yirmi dört saat karma geçiriyoruz.
Yanlış. Yanlış.
Eşyalarımızı alacağız.
Evet.
Ay banyoda değildi, balkonda.
Evet.
Şimdi eşyalarımızı alacağız. Tam yirmi dört saatimiz var.
Evet. Tamam. Evet. Ay on saatimiz var almak için.
Hadi üç, iki, bir. Tamam hadi üç, iki, bir. Ben, ben eşyamı aldım.
Tamam aç kapıyı.
Aç aç.
Aç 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 aç.
Tamam. Hadi gel.
Şimdi ben dakika.
Arkadaşlar biz eşyamızı alacağız. Sen ben kalemim. Kalemim. Aa, kalemim nerede? Kalemim nerede? Çabuk.
Bakayım. Geldi.
Saniye bitiyor abi. Saniye, saniye bitiyor. Saniye bitiyor. Saniye bitiyor. Telefonu al.
Balkonda. Telefonu ver. Al. Al. Nerede? Nerede? Al. Aldım telefonu.
Saniye bitti. Arkadaşlar sesimi de duymuşsunuzdur. Geç. Geç. Ben kalemimi alabildim. Kalemimi alabildim.
Sadece bunu aldım.
Hadi çabuk.
Sadece bunu alabildim.
O zaman eşyalarımızı buraya koyalım.
Telefonu.
Telefon izleyelim birazcık.
Yok dur arkadaşlar.
Ya, tamam tamam, videonun sahibi benim ya.
Telefon.
Hadi gel cama bakalım.
İkimiz olalım.
Tamam. Ha, videonun sahibi benim. Ben video çekiyorum.
İkimiz.
Ha, ben video çekiyorum.
Neden?
Sen de ben gidince video çekersin.
Ama ikimiz olalım.
Benim videom bitince çekersin, tamam mı?
Bence ikimiz olalım.
Hayır ya, bu benim kanalım.
Tamam.
Hadi gel. Arkadaşlar çok sıkıcı.
Evet.
Hadi gel.
Benim aklıma bir şey var.
Gel gel cama baksana.
Bir şey var mı? Bakalım.
Bak gel YouTube izleyelim. Bak altta, alta kadar görüyor.
Bakayım. Ya ama yiyecek bir şeyimiz yok.
Bak.
Ne yiyeceğiz?
Tamam hadi alalım. Arkadaşlar bize bir saniye daha verin.
Evet.
Kanala abone olun.
O, iki,
üç, iki, bir, bir saniyemizi aldı. Teşekkürler arkadaşlar.
hemen, hemen arkadaşlar.
Çerez al. Çerez aldım arkadaşlar.
Tamam. Geç, geç.
Kik al, koş, koş. Arkadaşlar
Kaldım.
çok az.
Hadi. Çok fazla.
Sigorta ne alacağız başka? Bunu, bunu alalım, bunu alalım.
Bu, bu, o benim ama onu sonra alacağım.
Birlikte yiyelim, yok. Hadi birlikte yiyelim.
Ama olmaz.
Hadi ya.
Yok olmaz bu.
Bu benim.
Ya o zaman ne yiyeceğiz? Hadi saniye doluyor, alalım mı almayalım mı?
Çak abla.
Al hadi koy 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 koy.
Hı, seç. Seç hadi.
Ya ben senin jelibonunu seçiyorum. Ben sen ye sadece.
Yok onu seçme. Tamam hadi.
Ama birlikte yiyelim.
Diyor ha.
Bir parça.
Ama bu benim.
O zaman şu bıçak alalım, ortadan ikiye kesin, yarısı senin yarısı.
Ama bu benim.
Paylaşmak güzel bir şey.
Tamam hadi.
Bıçak da alalım. Bıçakla oynayalım. Şimdi
Al sana.
hayır öyle değil. Ne yaptın?
Bak göstereyim. Evet, ortada da.
Hadi saniye bitiyor çabuk.
Ortada koydum.
Arkadaşlar bir iki dakika daha verir misiniz? Şunu açıyor.
Evet. Aç aç. Bıçak getiriyorlar.
Aç, açtım açtım bir dakika.
Aç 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 aç. Hadi.
Hadi. Saniye bitiyor. Anneme söyle. Koş koş.
Ver ver şunu ver.
Bıçak.
Ha. Bıçakla kestirebiliyor bunlar.
Tamam. Tamam hadi hadi. Hadi.
Ver. Hadi.
Nasıl saniye bitiyor ya? Hayır. Tamam dur içine sokacağım.
Hadi. Hadi sen.
Bir dakika. Saniyesiz olsun, şaka şaka. Saniyeli.
Çabuk. Hadi gel.
Sonra ortadan ikiye bölelim. Hadi ortadan ikiye böl.
Tamam.
Ortadan ikiye bölelim.
Bu ben.
Ama ben, ben bölerim. Buradan mı?
Ben bunu aldım.
O zaman bir dakika içine koyalım. Aa ne oldu? Buradan keseceğim.
Ben bunu aldım. Hadi.
Bir dakika. Aa, bunu sırayla keselim. İlk bunu keseceğim.
Bu benim.
Tamam.
Bu benim.
Şimdi hayır hayır sen bunu al, bu da benim. Şimdi sıra bunu, bunu ortadan ikiye keseceğiz.
Bunu bana versen.
Yok hayır.
Ver. Bu benim.
Tamam.
Şu benim.
Tamam. Tamam. Bir dakika şimdi yemeyeceğiz.
Evet. Daha sonra yiyeceğiz.
Kabına koyacağım ben. Sen de poşetine
Tamam ben buna koydum. Tamam hadi.
Ya. Koydum. Bu benim ha. Yiyecekler buraya.
Tamam. Yiyecekler dolaba.
Ne alaka?
Tamam hadi.
Çok iyi, çok iyi bir video çekiyoruz arkadaşlar. Siz de kanala abone olmayı unutmayın ve videolara like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar. Evet. Bu dünyada en en güzel videolardan birisi.
Tamam, hadi şimdi YouTube izleyelim. Yemeğimizi yiyelim. Ya yemek yemeyelim. Hangisinden yiyelim şimdi? Fındık mı?
Hmm.
Ne, ne yap, ne yapayım?
Ben de fındık
Neyse ilk önce bunu izleyelim, sonra da düşünürüz.
Hadi hadi.
Aç şifresini.
Sen bana gösterdin ya.
Arada bir de arkadaşlarımla, arkadaşlarımızla konuşalım.
Bak izle.
Bir dakika. Sandalyeleri alalım arkadaşlar.
Arkadaşlar o çok önemli, yoksa olmaz. Al iki tane. Al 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 al. Kapıyı kapat. Arkadaşlar şu anlık hep bir saniyemiz olması lazım. Yani hep kurabilmek için. Yoksa olmaz yani.
Bu da oturağımız.
Hadi.
Buraya da, buraya oturacağız.
Gel. Gel. Gel.
Yağız bir dakika, bir dakika kalk, bir kalk. Kalk şimdilik şuraya otur bir. Otur. Tamam hadi.
Gel hadi şu an.
Oturabiliriz, hadi gel.
Tamam. Bak. Şifre. Şifre bak.
O çok uzun şifre. Ben nereden bileyim bunu?
Bak izle.
Tamam hadi bir şey yok.
Bak izle izle. Sana öğrettim, dur. Hayır dur. Şimdi.
Selam arkadaşlar.
İki, iki, sıfır, bir.
iki, sıfır, bir.
Sonra bu sekizin yanındaki bu.
Tamam. Ha!
Dur.
dokuz.
Dur bekle bekle. Yanlış bir şey.
Doğru gidiyorsun.
Ha, ha bunu basacaktı. Doğru.
Tamam. Bir dakika şimdi karşıya koyalım.
Hadi.
Neyse Ferit ben mi kendime?
Hmm, Feride.
Tamam.
Ya lan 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 diyor.
Ama yanlış.
Lan diyor.
Ferit videosu.
Ne zaman yiyecekler?
Bu sırada ben.
<laughs>
Lan deli sanacaklar, görmüyor mu ya?
Ne?
Deli sanacaklar bizi.
Hmm.
Ferit bunu açayım mı?
Onu ben gördüm ama açmadım.
Bunu açayım mı?
Onu aç.
Bunu açayım mı?
Yıl dönümünüz unuttum sanmasın. Bir buket gül gönder, kalbinde çiçekler açsın. Getir çarşıdan sipariş ver. Semtin çiçekçisinden cap canlı çiçekleri otuz kırk beş. Arkadaşlar şimdi boyumu küçültüyorum ve Tarık'ı trollüyorum. Bakın Tarık orada arkadaşlar, odun kırıyor.
Arkadaşlar peçete.
Ben de ben hayatta
Ya gerek yok.
Bir dakika. Bir dakika.
onu öyle bir trollüyorum.
Ne vaktimiz Bitti arkadaşlar, bir dakika verir misiniz arkadaşıma?
Tamam iyi misin? Arkadaşlar bu da benim odun evim. Bunu burada
Tamam. Al.
Kanala abone oldular hadi.
arkadaşlar madene
Bekle. Bekle.
Tamam açtım.
kendime. Burası karargahı.
Like atmayı unutmayın. O çok önemli.
Kalbi arkadaşlar ama bakın hala odun kırıyor. Tamamdır, beş tane odunum oldu. Şimdi çalışma masası yapıp kendime kazma yapacağım.
Anne peçete. Bunu.
Bakayım çalışma masası Tarık. Bak çalışma masasını nasıl kırıyorum seni.
Na na na. Peçeteyi ver.
Şimdi arkadaşlar gidelim gidelim gidelim.
Yani koy işte.
O çalışma masasını koydum.
Burası. Oğlum abur cuburumuz da var.
Arkadaşlar yaptığı çalışma masasını yerle bir
Değil mi?
Evet ama daha sıkı.
edeceğim. Şöyle yapalım. Tamamdır, kırdım.
Abur cubur.
Bütün çalışma masası ve kendi
Hadi.
Otur.
kendine kırıldı. Neyse ben şimdi madene ineceğim. İşte şüphelenmedi. <laughs> Nereye kayboldun Tarık, yetişemiyorum sana. Tamam arkadaşlar orada görüyor musunuz?
Abur cubur yemeklerimizi de burada mı yiyelim burada mı?
Ses gelmişse geri dönelim de fark edilmeyelim.
Anne burada.
İnsan bir şaşırır ya, ne bileyim yani çalışma masası neden kırıldı acaba diye bir sorgular yani.
O da dinlenmek için.
Burada arı sokacak beni. Arı git buradan. Arı benden daha büyük. Ama Tarık orada. Sonunda kömür buldum.
Su da alalım mı ya?
Şimdi şu kömürleri kırayım.
Çok susadım.
Sonra demir bulayım. Demirlerden de kendime eşyalar oluşturayım.
Aa bir dakika sen burada bekle.
Şimdi arkadaşlar Tarık'ı kıracağım.
Bir ton şişe su alacağım.
Kömür kırıyor, hemen küçülelim. Bakın şimdi ne yapıyorum.
Ben senin arkadaşlar.
Arkadaşlar kıra dursun. Tarık arkadan
Arkadaşlar bir dakika.
Bir dakika.
çevirsene Tarık. Niye buraya bakıyorsun?
Arkadaş meclisi.
Sen burada kal.
İki saniye verir misiniz lütfen?
Olmamız lazım arkadaşlar. Tarık buraya bakmadan hemen şu kömürleri yapıyorum.
Tamam. Like atın isterseniz olabilir belki.
Obsidyenleri koyduk. Şimdi arkadaşlar obsidyenleri kömürleri vereceğiz.
Oh, gel gel gel.
Böyle bakın arkadaşlar.
Çok susadım.
Hop.
<laughs> Ben de.
Tamamdır. Şöyle tıklayalım.
Su içeceğim. Ben de bekle.
Biraz daha şöyle tıklayalım. Bakın arkadaşlar sahte obsidyen madeni.
Kilitle kapıyı.
Aslında arkadaşlar obsidyen ama demir olarak gözüküyor dışarıdan.
Gerçek kilitli.
Yok hayır.
Ama
Hadi çal.
<laughs> Kırmaya çalışacağım.
bitince buradan anahtarı alabiliriz.
Amaçsız obsidyeni kırmaya çalışacağım. Farkında bile olmayacak.
Tamam içmek istersen su burada iç.
Tamamdır arkadaşlar.
Dur.
Sahte madenlerimiz hazır. Bunların hepsi sahte madenler. Kırmanız imkansız.
İçiyor mu? Tamam oldu hadi.
Tarık ne yapıyor arkadaşlar? Bitirebildi mi kömürleri? Henüz bitiremedi.
Tamam.
Tamam idareli kullanalım tamam.
Allah Allah, kömür tekniği. Kömür fabrikası kuracağım yakında.
Ben hiç içmedim ki.
Sen kafayla fazla uçamazsın Tarık.
Sizde su yok ya azıcık su var o yüzden idareli.
Ama uçarsan sen fabrikası kırarsın.
Hadi.
<laughs> Tamamdır.
Hayır.
Kapıyı aç, kilitleyeceğim, buradan da alabiliyoruz anahtarı.
Ha. Hayır ya kreditli kalırsa deviriyoruz diyelim.
Sen de kendime değil mi? Kaç tane demir var? Dört tane. Kendime bir tane bot yaparım. Dur bakalım kırabiliyor musun?
Ah.
Nasıl bir demir madeni be?
Demir.
Bir türlü kıramadım ya. Allah Allah. Ne bu böyle?
Başka bir şey yapalım.
Allah Allah Tarık. Bir de elinle kırmayı dene istersen. <laughs> Tarık ya obsidyeni kırmaya çalışıyor. Olurum Minecraft bozuldu.
Bakıyorum.
Hayatımda ilk defa böyle bir şey şahit oluyorum abi.
Oo bunu açayım mı?
Bakayım.
Kırılmıyor.
Uuu, mükemmel aç. Yiyeceklerimizi hemen ne zaman yiyelim? Benim karnım çok acıktı.
O zaman ye ben yemeyeceğim.
Arkadaşlar baksanıza bayağı müşterimiz olmuş.
Geliyorum.
Şimdi büfeyi açalım da birazcık satış yapalım bari. Hop açtım. Buyurun beyefendi, ne istemiştiniz?
Arkadaşlar özür dilerim ama sesini biraz açacağım.
Ben bir tane burger ve Fanta almak istiyorum.
Tamamdır. Hemen burger ve fantanızı veriyorum. Bir tane burger, bir tane de fanta.
Veremezsiniz ama yani biz seninle konuştuk.
Buyurun burger ve fantanız.
Üstümüzü ve bunları çıkartıp buraya gelelim mi?
Borcum ne kadar?
Borcunuz beş elma.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bir dakika
Teşekkür ederim.
üstümüzü çıkaracağız.
verin.
Sağ olun, hayırlı işler.
Pardon ama.
Oo,
Üstümüzü çıkaralım.
İki dakika.
tamamdır arkadaşlar, şimdiden beş elmas kazandık.
İki dakika oldu.
Ve sıraya bakın arkadaşlar, daha bir sürü elmas kazanacağım. Bu arada bugün araba almayı planlıyorum. Bugün ilk arabamı alacağım arkadaşlar. Şöyle açalım bakalım. E buyurun efendim.
Merhaba abi, ben bir tane pizza almak istiyorum.
Hemen pizzanızı veriyorum. Şöyle pizzanız. İçecek olarak ne istersiniz acaba beyefendi?
Tamam.
Bağırma. Bağırma.
Diye ama.
Abi ne oluyor, bu ses sesi ne böyle?
Anne, anne.
Bilmiyorum.
Bir.
Allah Allah, köyler tarafına çalmaya başladı. Ne yapacağız şimdi?
Geç içeriye.
Arkadaşlar bir saniye.
İçeriye geç.
Hayır, video çekmiyoruz.
Alabilirsiniz. Ben kapıyı kapatıyorum.
İçeriye geç, sıçarım yüzünüze. Anlamıyorsunuz bile. Çık. Geç içeriye.